Süleymaniye'de hava durumu eksi iki dereceyi gösteriyor ve kar yağma sonucu her yer beyaza büründü. Irak'ın kuzey bölgesi soğuk hava dalgasının etkisi altına girdi. Soğuk hava ülkeye komşu Türkiye üzerinden geldi. Sıcaklıklar Erbil ve Süleymaniye'de öyle düştü ki önce kar yağdı, sonra da don olayları yaşandı. Kar yağışının ve hava durumunu haber yapmak için yola çıkan Türkmeneli Televizyonu ekibi de zor şartlarda haber yaptı. Normal şartlarda Kerkük'ten bir buçuk saatte varılan Süleymaniye'ye ekibimiz dört saatte ulaştı. Haber ekibimiz aslında karın yaşattığı zorlukları haber yapmak için yola çıktı ancak karşılaştıkları manzara farklıydı. Yoğun kar yağışı ardından halk karın keyfini çıkarmak için Süleymaniye'ye akın etmişti. Gündüz eksi iki derecede çocuklar ve büyükler kar mutluluğunu yaşıyordu.
ئێمە ئەمڕۆ لە گەرمیان و هاتووین.
Ben ailemle birlikte Germiyan bölgesinden geldim. Kar havası çok güzel.
Ben Tuz Hurmatu'dan geldim. Bu güzel ortamın keyfini çıkarıyorum. Arkadaşlarla birlikte eğleniyoruz.
Biz Kerkük'ten geldik. Çocuklar karda oyun oynamak istedi.
Kar ortamı çok güzel. Bugün oğlumun doğum günüydü. Kutlamayı karda yaptık.
Kardan adam yapanlar, doğum günü kar üstünde kutlayanlar hepsi yoldaydı.
Uşaqlar xatırı için geldik. Ha, indi bugün kar idi.
Çocuklar karın yağmasından mutluydu.
Kar çok güzel. Onun yağmasını her gün bekledik. Havalar çok güzel. Eğlenmeye geldik.
Bazı kesimlerde kar kalınlığı yirmi santimetreye ulaştı. Bu kesimlerde araçlar yolda mahsur kaldı. Yüksek yerlerde gece hava sıcaklığı düştü. Gün batımında eksi on bir derece olan sıcaklık Süleymaniye'de eksi on sekiz oldu. Musluklardan akan sular dondu. Don çözümüne kadar Süleymaniye halkı susuz kaldı. Türkmeneli Televizyonu haber ekibi olarak bugün size bu güzel görüntüleri aktardık. Ali Neccaroğlu, Türkmeneli Televizyonu, Süleymaniye.